Çoğunluk her şeyi kabullenendi. Kim kimi yendi çok mu önemli? Bana baksana, benden sana ne? Kendimi anlatamadım hiç kendime. İçim ağlar deme sakın.
Yok, o pet bende çıkmamış daha.
E benimki nereden ya?
Bilmiyorum ki.
Ben bak özelleştirden aksesuarlardan mı taktım? Hay aksesuarlardan bak.
Ha, bende de var. Ee, geldi de.
Elimde mızrak var. Mızrak skin'i var Burak lan. Aldın mı onu?
Bakıyorum şimdi.
Bana da açılmıştı.
Kalkan kalkan balta.
Balta açtım ben.
Baltayı ben de aldım. Ee, yabani çekiç tarifi öğrendim, iyi. Ee,
Bir şeyler öğrendim ama başlatıyorum beyler.
Başlat bakayım.
başlat başlat.
Aa, dur bir dakika.
Bir hazır hazır mı vermeniz lazım? Başlatamıyorum.
Her set kılıcı. Bir dakika bakacağım.
Aa bak, bunların açılması lazım. Bak işte burada yetenekler var. Normalde millet bu yeteneklere girip de şey yapıyor.
Hangisi?
Her heronun mesela savaşçı, izci, koruyucu, kahin, bekçi, mekçi var ya.
Aa, mızrağa bak. Wow.
Normalde onu seçiyorsun. Şeye, yeteneklere girdiğinde oradan bir tanesini seçiyorsun. Ona göre ilerliyorsun onun yeteneklerini.
Başlangıç kitim oldu lan.
<clears throat>
Aa, evcil hayvan da oldu. Raven'dır o.
O başlangıç kitini okursan oyuna her başladığında artık onlarla başlayacakmışız.
Ha ha, güzel güzel.
Ne oldu şimdi?
Ben başlatmaya bekleyeyim.
Nasıl bekle? Grup menüsü diyor.
Kanka biz biz bir şey yapamıyoruz.
Grubu terk et, davet et diyor. Biz bir şey yapamıyoruz.
Ben ben başlatacağım da hazır hazır vermeniz mi lazım?
Yo.
Ne oluyor şimdi burada?
Şimdi beyler.
Petler çok kötü gözüküyor bu arada. Ben kaldırabilirim bir işe yaramıyorsa.
Neye? Petler değil mi?
Ha.
Oyuna hiç uymamış bu pet ya. Oğlum ışınlanıyor mu amana?
Bir avantajı yoksa kaldırayım. Dark Orbs'e döndü oyunu ya.
Bir avantajı var mı dayı?
Bilmiyorum ki ben. Şimdi göreceğiz. Bir tane yaratık kestik.
Beyler ışınlanma zıkkımı yapalım.
Aynen. Normal haritada ışınlanma zıkkımı varmış bu arada.
Var var, ben görmüştüm, ışınlanabiliyordum.
O ne demek ya?
Yaptım. Bu adaya direkt ışınlanı
Oğlum ışınlanıyor mu? O adadan o adaya, o adadan o adaya.
yapıyorum beyler buraya.
Tamam. He, T'ye basıp base'e gidip geri buraya ışınlanabileceğiz sen, o mu?
Yok, bu direkt adadan adaya yeri var. Buna ışınlanabiliyorsun. Bundan yeri var adada.
Ha.
Hemen pet direkt topluyor.
Okumuştum ben.
İki saat F'e basıp toplamana gerek yok.
Ha, görev o muymuş?
Oğlum kuramıyorum ki ben bunu. Buraya kurulmuyor mu?
Kanka çimenliğe kurmaya çalış.
Oraya gidiyorum oraya.
Aynen çimenlik.
Yaylanın çimenine oturdum iki
Ben diğer adaya gidiyorum abi.
Ben şu çölü birazcık keşfetmeye çalışacağım ya.
saat.
Vallahi var, hızlı seyahat var, çok iyi. Artık ışınlanarak geleceğiz beyler, kurdum.
Kurt mu?
Bu ne lan boss?
Yes. Ne yapacağız şimdi beyler biliyorsunuz mu? Altın bulalım.
Ya altın nerede bulunuyor diye hiç bakmadım biliyor musun?
Ya ben bu adaya geçemiyorum ki. Buraya nasıl geçeceğim?
Burak hangi adaya geçeceksin?
Çöl var ya, çöle geçiş yok.
Yok abi, pet iyi oluyor. Easy cash.
Nasıl ya, toplamıyor ki?
Domuz petini alacağım. Topluyor benimkini.
E biraz haber gibi topluyor.
Nasıl toplamıyor?
Ama toplamıyor. Ben topladım gene sanki ama.
Yok. Benimki topluyor vallahi.
Sev diyor amına koyayım, pet sev.
Bak. Tak topladık. Mis gibi. Easy, easy. Yaylanın çimenine oturdum iki saat.
<laughs> Bence pet toplamıyor. Biz pet var diye üstünden geçince topluyor.
Vallahi bilmiyorum, ben üstünden üstünden de geçmiyorum. Direkt topluyor.
Allah Allah, belki gittiğini görmedim. Hiç topladığını da görmedim.
Ben bir yere gitmiyor zaten. Pet yanında stabil olarak duruyor.
Ben hiç anlamadım.
Öyle toplama efekti yok.
Bak canavar kestim. Gidip toplamıyor amına koyayım işte.
Oo, benimki topluyor vallahi.
Bak üstünden geçiyorum, otomatik topluyor.
Hmm. Pet pettir utanmıyorum.
Ha, çöle buradan geçiliyor galiba.
Geçtiniz mi?
Yok daha geçmedim de çözmeye çalışıyorum.
Oy! Beyler çölde çok güçlü ürünler var. Hepsi mor.
Alalım, kaç para?
dört bin.
Birimize para biriktirelim. Ama benim şimdi en az yirmi binim vardır da ölmekten bir şey kalmadı vallahi. Materyal toplayın bak, es geçmeyin.
Nasıl ışınlanacağım şimdi ben?
Kanka ışınlanamazsın. Ye, mekana gideceksin.
Hangi mekana?
Yeni yaptığım yere.
Ha ondan o zaman her yere yapmamız lazım.
Aynen gideceğimiz yere yapacağız. Aynı adaya da koyabiliyorsun.
Okudum ya dün ben çıkarken gördüm de o yüzden yaptım.
Hmm.
Şimdi gidip videosunu izlersem şey olmaz.
Lan.
Aa şu marketi bulmuş dayım, oraya gidelim bir.
Sana şifa tiyaresi.
Dayı ezik şeyler yok mu markette?
Ecik yok mu? Rün, rün var yani. Rün olarak diyorsun. Bu ne lan? Lal taşı varmış.
İşte ondan lazım. Nereden alıyoruz dayı?
Lal taşını mı?
Evet.
Çöl map'inde.
Tamam topla dayı topla. Zırh upgrade için lazım.
Ama bulursam topluyorum zaten.
Tam değil mi?
<laughs> Bırak gitmeyeyim.
Hiç acımayacaksın ya.
Gördüğüm lootları emcikliyorum.
Ben drone'u sevmedim ya. Tipi keşke değişseymiş.
Aa bak geldim bu mesela. Neyi satıyor bu?
Oyuna hiç uyma.
Geçit haritası satıyor. Bu eşya haritada bir geçidin konumunu anında ortaya çıkarmak için kullanılıyor. Oğlum şu şeyler çok güzel ya, benim almam lazım bu ürünlerden.
Ne oluyor lan?
Rün, Rün güzel de dayı ben okunu hiç beğenmedim ya.
<clears throat>
Beyler oyunun hatasını buldum.
Ne lan?
Hmm.
Drone'la suya girdim. Drone suda kaldı. Suda enteresan bir şeyler oluyor.
Oha, bakla bakalım.
He.
İşte işte.
Aa, obsidyen var lan.
O ne lan, plaj topu var amına. Vuruluyor hem de. Orada sahilde kalınca soğuktan ölüyoruz mu? Ne oluyor ya?
Alt geçit mi? Neredeyim lan ben?
Oğlum ne oldu, internet mi gitti?
Bir şeyler oluyor diyorum dayı.
Şu an dondu, hiçbir şeye vuramıyorum.
Ekran siyah oldu benim.
Düzeldi gene geri de.
Yayla alt geçidi. Oha. Bu nasıl?
Oğlum ölüyorum ama farkında değilim.
Burası ne lan? Oha! Aa aşağı düştü salak.
Buna koyayım, soğuktan ölüyorum. Kamp ateşi lazım.
Ee, ne işe yarıyor ki burası peki?
Abi kasıyor ya. Ne oluyor oğlum? Dün hiç böyle bir şey olmadı.
Ben pink var. Pink pink.
Altın boynuz süper.
Allah Allah.
Ölüyorum ya.
Ben de ölüyordum.
Öldüm.
Ne diyor? doksan altı M S diyor ama M S'im çok ya.
İpne bende niye bir şey yok?
Vardı daha demin ben ölüyordum. Son saniye kurtuldum.
Ben öldüm. Ruhlarım gitti. bin, bin üç yüz ruhum gitti gene.
Ben sen nasıl öldün?
Soğuktan.
Çölün çıkışı neresi acaba ya?
O şu lootumu bıraktığım yere bak ya. Lan yemeğim varmış. Yemeği unuttum. Ölmezdim ya.
Şöyle sudan mı geçeceğiz acaba buraya ya? Neyse ben şu dayının olduğu çöle gideyim.
Öldüm lan. Help me. Help me. Burak mı bu nerede? Burada. Burak mı bu? Help me.
Dur dur boss var.
Boss vardı. Yerdeyim oğlum. Ölüyorum ölüyorum.
Ben de ölüyorum.
Yakınsanız ben öldüm, geliyorum.
Vallahi Burak bana çok uzak değil ama.
Abi insan şu mi-, minimap'le şu gün döngüsünün yerini değiştir ya da gün döngüsünü küçük bir şey yapar, haritanın yanına koyar. Aydınlık orman yüz. Bu arada yemek o kadar can yenilemiyor. Ama ölmektense yiyebilirsiniz.
Burak mı bu? Şurada boss vardı.
Doğdu dayı. Gene geri.
Burak yok, Burak kaldırdı. Burak mı bu? Şurada boss var. Dövdüm bayağı da.
Hani?
İçeride. Şuranın içerisinde.
Nasıl gireceğiz?
Gel şu girişi şurada. Tamam.
Baksana dövdüm bayağı da bu ibneyi.
O ne lan?
O önemli sikim gene yatırdı ya. Yatırdı beni.
Tek atıyor dayı. Can basman lazım bize.
Hmm.
Can bas can. Fullenelim öyle gidelim.
Bas- Basıyor zaten. Gel fullenelim burada, dur fullensin. Öyle gidelim.
Hey gel.
Salak yarı canlıyım gene tek atarım. Ananı avradım. Ne dedim ben?
Öldürdüm öldürdüm.
Öldürdüm. Ben niye yirmi altı canım o zaman?
Hmm.
Bana vurdu uzaktan ya.
Can bas ipne.
Oğlum yüz elli yüz elli basıyor işte. Şey atmak lazım. Daldan koymak lazım. Deniyoruz ya. Ping var lan bugün bu oyunda.
İpne iftar öncesi de millet internete yüklenmiştir. Ben de yok ping. Can at can.
Bak burada sağır kuyruğu varmış. Oğlum birazcık şey kessek yaratık ha.
Aa o ne lan? Ne yaratı onda? Hey canım yok ha.
Kanka benim de yok. Yere şey atsın diye bekliyorum, atmıyor. Ben atamıyorum zaten de.
Aa lal taşı buldum lan. Hey şurada altın bir geyik var, gelsene.
Ne yok? Ha geliyor.
Lan. Dur ipne dur.
Buna sohbet ediyoruz.
Bir şey verdi lan.
Ha.
Etkinlik parçası da. Ruhu foku mu şey yapıyor birini abi.
Yok, sandık vardı da.
Yani niye canı birazcık?
Abi harita sizde de yanlış gösteriyor mu?
Ne?
Baktım yönüne.
Yok.
Şimdi arada bir takılma oluyor. İyi, enteresan bir şekilde gök gürlüyor aşağıdan.
Nerede dayı?
Burada duymuyor musun?
Yo. O pencere kapalı değil mi ulan?
Enteresan gürlüyor.